Sağ. Merhaba.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar.
Toplamda 6 ana yapımız var.
Burayı Ticaret Turizm Lisesi yapacağız Sayın Valim.
Tamam.
Turizm Meslek Lisemiz yok Osmaniye'de.
Evet.
Turizm Meslek Lisesi hem uygulama oteli hem pansiyon olarak Sayın Valim.
Uygulama oteli olacak.
Toplamda 240 kişilik.
Binası da ne kadar yapıldı? %90'a yakın.
85 oranın.
85.
85-90 civarı.
Bina da çok güzel oluyor.
Bu alan bahçesi Sayın Valim. Şu ticaret turizm.
Bu alanda işte spor salonu, kamelyalar,
Şu önündeki bina
çok amaçlı
Çok amaçlı Çok amaçlı.
çok iyi. Şu karşımızdaki.
Atölye.
atölye binası.
Şu ikisi derslik binası Sayın Valim.
Burada bir tane turizm meslek lisesimiz olacak, bir de Endüstri Meslek Lisesi.
Bir tane endüstri meslek lisemiz.
Şu anda Çardak'ta Okullar Eğitim Kampüsü dediğimiz 9 blok halinde burada inşaatı devam ediyor. Bitirilmiş okullarımız var. Şu anda inşaatın sonuna gelmiş Turizm Meslek Lisemiz var. Endüstri Meslek Lisemiz var. Uygulama oteli, spor kompleksleri, büyük bir eğitim kampüsü haline getiriyoruz. Eğitimde hamdolsun altyapımız anlamında çok ciddi bir yatırım yapmış oluyoruz. Bunlar bittiğinde eğitimimizin altyapısı olarak ciddi bir aşama kaydetmiş olacağız. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Eğitim bizim her zaman önceliğimiz. Hamdolsun eğitimde Osmaniye olarak şu anda çok iyi gidiyoruz. Ama her zaman daha iyisi var. Daha iyisini yapacağız inşallah. Daha iyisini elde edeceğiz. Daha dün Kadirli'de Tarım Lisemiz son aşamaya geldi, bitiriyoruz. Onun da bu bölgede, bereketli topraklarda bir tarım lisesinin olması ne kadar kıymetli. Daha önce spor lisemizi açtık ki sporda Osmaniye'miz birçok branşta ciddi başarılar elde etmeye başladılar. Eğitimde her zaman hedefimiz daha büyük, daha ileriye gitmek. İnşallah bu hedeflerimizi bir bir gerçekleştiriyoruz, gerçekleştireceğiz. Bu yaptığımız yatırımların, yaptığımız çalışmaların her biri eğitimimizi daha ileriye götürecektir. Ben bu yapılan bütün çalışmaların Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum.